Tesco örneği. Kitabımda çok güzel örneklerden bir tanesidir bu. Tesco dünyaca ünlü bir retailing sektörde faaliyet gösteren bir şirket. Hani bizim Türkiye'deki büyük market zincirleri gibi dünya ölçeğinde market zinciri olmuş büyük bir firma. Güney Kore'de faaliyet gösteriyor. Şimdi Güney Kore'de Tesco'yu yöneten genel müdür diyor ki ben Güney Kore'de şu an 2 numarayım. Ama 1 numara olmak istiyorum. 1 numara olmak istiyorum. Ve ben ne yaparsam 1 numara olabilirim? Bunu sorguluyor ve ekibine iyi bir danışmanlık alarak hedef veriyor. Diyor ki mağaza sayımı arttırmadan ben Güney Kore'de 1 numara olmak istiyorum. Ne yapabiliriz? Soru bu. Dikkatinizi çekiyorum. Mağaza sayısını arttırmadan ben Güney Kore'de 1 numara olmak istiyorum. Şimdi klasik önceki bakış açısıyla olaya baktığımızda bunun bir rüya olduğunu, yani gerçekleştirilemeyecek bir hedef olduğunu görürsünüz. Çünkü satışlarınızı arttırmak istiyorsanız penetrasyonunuzu yani mağaza sayınızı da arttırmanız lazım.
Doğru.
Çok müşteriye ulaşmak için. Fakat yapılan araştırmanın sonunda ne oluyor? Çok güzel bir SWOT 1, SWOT 2 çalışması yapıyorlar ki bu çok özel bir stratejik satış yönetim tekniğidir. Bu çalışmanın sonrasında Güney Kore halkının SWOT 1 ve SWOT 2'sini yaptıktan sonra şunu görüyorlar. Güney Kore halkı cidden çok iyi kazanan bir halk. Gelir grubu, yani gelir seviyesi olarak baktığımızda yüksek. Sabahın erken saatlerinde evden çıkıyorlar, iş yerine geliyorlar. Geç saatte çıkıp eve gidiyorlar, koştur koştur. Metroyla daha çok gelip gidiş yapıyorlar. Alışveriş yapmak istiyorlar ama zamanları yok. Paraları var, alışveriş yapmak istiyorlar ama zamanları yok. O halde diyorlar müşteriler bize gelemiyorsa biz müşterilere gidelim. Ne yapalım? Müşterilerin sabah ve akşam, özellikle akşam çok sık kullandıkları, gidiş geliş yaptıkları ve evlerine gitmek üzere kullandıkları metroların duvarlarını kiralayalım. Metroların duvarlarına onların o an için çok ihtiyaç duydukları ürünlerin resimlerini ve her resmin altına da bir barkod koyalım ve çok basit bir yazılım programı geliştirelim. Müşteriler bu yazılım programlarını telefonlarına yüklesinler, kodlasınlar, sistem kişileri tanısın. İşte metrosunu beklerken orada 3-5 dakika içerisinde 2 adet Coca-Cola, 3 adet yağ, 1 kilo pirinç, işte 3 kilo şeker siparişi versinler. Yani kodları okutarak. Onlar evlerine gider iken en yakın o ev adresine hazır olan ara depolardan ürün hazırlansın ve eve teslim edilsin. Sonuç muazzam oluyor. Bir yıl içerisinde %70 satış artışına sebebiyet veriyor ve bir numara oluyor.
Yani çok çok güzel bir örnek.
Şimdi evet, muazzam.
Evet, harika.
Yani şu ana kadar anlattım. Şimdi ne oldu? Yani Tesco ne yaptı? Offline'da çok iyi. Offline'da balon biliyor ki bu kadar büyür. Yani offline'da balonun bu kadar büyümesi onu oraya kadar getirdi. Ama kendisi diyor ki ben bir numara olmak istiyorum. Yani bu balonu daha çok büyütmek istiyorum. Peki bu balon offline'da daha çok büyüyemeyecekse nerede büyümesi lazım? Online'da büyümesi lazım. Online'da ben neyim? Sıfırım. O halde online'da öyle bir business design yapmalıyım ki, yeni bir iş modeli yapmalıyım ki satış 4.0 mantığına uygun müşterilere hizmet etmeliyim, hayatlarını kolaylaştırmalıyım ve onları bana getirmeliyim. Muazzam bir sonuç. Bu anlatımın üstüne güzel bir örnek oldu diye düşünüyorum. Kitapta daha güzel örnekler var.
Yok, kesinlikle.